Günaydın. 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 Bugün böyle değişik bir kahvaltı oldu Miloş'a da. Evet, başladık. Buyurun efendim. on altı aylık bebek. Karantinada. <laughs> Bir de üstüne sokağa çıkma yasağı var. Şunu koyalım.
Telefon, babanınkini de alalım. Bunu da götürüp koyalım. Evet ayıcığım şimdi. Ayıcık acıkmış Mila. Ayıcık acıkmış, süt içirmek ister misin ayıcığa? Hadi biraz süt içir. Hayır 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 öyle değil değil değil. <laughs>
Bravo. Bravo. Ah, teşekkür ederim. Bana verdi ısrarla, gördün mü? Of ya, çok canım çekti. Makas al, benden de makas al.
Makas al.
Benden al, benden al.
Alo. Merhaba, nasılsın baba?
Her vlogda babam <laughs> konuşuyoruz.
İyiyim valla, sağ olasın.
Bu arada bunu çektim ama bunu açıklamam lazım. Bu do it yourself. Resmen kendimiz yaptık bu çadırı. Yani çok amşan bir şey değil. Tripod alt tarafı, tripoda alt tarafı battaniye geçirdik. Ama çok güzel oldu. Ayıcığı var. Ayıcığını uyutuyor burada. Çay içiriyor ayıcığına, bir şeyler içiriyor, yediriyor. Evin ortasında bir harabe ama olsun, çok sevimli duruyor. Gerçek çadır istemiyorsun. Yani para verip almayalım, kendimiz yapalım dedi. Ortaya da böyle bir şey çıktı. Bence daha da güzel oldu gerçekten. Buradaki çiçeğimi de buraya aldık. Buraya birkaç tane daha saksı alacağım. Böyle çiçek bahçesi yapacağım <laughs> burayı. Okey. Tatlı rüyalar kuş. Geldik buraya, katlanacak çamaşırlar. Çarşaflar kurutmadan çıktığı için böyle darma dumanlar. Kamerayı hemen şuraya alıyorum. Ta ta tam. Evet, süper. Ay, şu çamaşırlar çıkmasın ama yine de tam katlayacağım da yani böyle görüntüde hiç hoş durmuyor. Miloş'u uyuttum. Saat biri sekiz geçiyor. Işığım da doğru düzgün değil, olacak mı <laughs> bilmiyorum ama. Şimdi ne yapacağım? Ee, makyajımı yaptım.
E, keyfim gayet yerinde, mutluyum, pozitifim, enerjiyim. E, gideceğim hemen yine kahvemi yapıp işte o ana geldim, yine masama oturacağım ve çok böyle keyifli bir şekilde çalışmaya devam edeceğim. Hayatımla ilgili olabilir bu çalışma, Mila, adı, Mila ile ilgili olabilir veya e, yapmak istediklerimi yazıyorum. Bir sürü şey yapıyorum. Yani ne yapıyorsun masanın başına demeyin. Mutlaka yazın, çizin, mutlaka yapacak bir şey oluyor ve çok çok da iyi geliyor.
Diyorum, haberin olsun.
Neden?
Uyuyamıyorsun hep geceleri.
Abi uyuyamıyorum, ne yapalım?
Akşam yok yani.
İşte gerçek bir karantina. <laughs> En son ne zaman eşiniz, kızınız veya oğlunuza keyifli bir an geçirdiniz? Hemen şimdi yapın. Hı hı. Bundan mı? Ama bu şey çekirdek yiyebilir misin ki bunu? Hı? Tamam, deneyelim. Küçücük bir... Şu şey masanın üstündeki, biz üstüne <laughs> çekirdek yiyoruz ama şarj aleti. OmniCharge'ın şarj aleti şurada. Çok iyi değil mi? Ama biz üstünde çekirdek <laughs> yiyoruz. Gel bakalım Miloş. Tamam, çekirdek mi? Al bakalım.
Gördün mü?
Hı hı.
Sen birazcık bacağını kaldır. Öbürünü kaldır, öbürünü.
Öbürünü kaldır. Çok kaldır kızım. Bravo! İşte geldik. Here we go. Mustelayla yıkayalım ellerini. Mila yirmi saniye. <laughs> Mila. Mila yirmi saniye bol köpürt. Parmak aralarını unutma. O köpüğü bırak anneciğim. Köpüğü bırak anneciğim. Heh. Evet, bravo. Şimdi ne yaptım? Şöyle rahat bir şeyler giydim üstüme. Aslında ben bunu yemek yedikten sonra yapıyorum. Çünkü yemek faslı bittikten sonra artık daha böyle bir akşam moduna geçiyorsun işte. Kocanla dizi izliyorsun. Bebeği uyutma saati yaklaşıyor falan e, olduğu için rahat moda geçiyorum. Ama bugün dedim hadi değişiklik yapayım. Erkenden giydim.
Rahat kıyafetlerimi gideceğim. Şimdi yemek hazırlayacağım. Ee, az önce Miloş'umun ellerini yıkadık. Bu arada böyle dik duruyorum ve karnımı içeri çekiyorum. Bunun sebebi de hani böyle fit gözükeyim diye değil. <laughs> Bunun sebebi şu: beden ve e, ruh arasındaki enerjiyi daha böyle daha da böyle enerjik yapabilmek adına. Çünkü sen ne kadar böyle dik durur ve kendine güven, güvenir bir pozisyonda durursan işte sana gelen enerji, sana gelen pozitif o kadar çok artıyor. Ben de bütün enerjiyi, bütün enerjileri alabilmek adına böyle dik duruyorum ve karnımı içeri çekiyorum ve daha da fit oluyor, daha da güzel oluyor. Öyle. Şimdi ben gidip yemek hazırlıyorum. Bu arada yemekler yendi ve benim kargom geldi, mumlarım. Çok güzel olmamış mı? Ha, çok böyle güzel duruyor şu an masanın üstünde. Çok beğendim gerçekten. Şimdi bunları yakacağım Miloş uyuyunca, sonra çalışmaya devam edeceğim masamda. Mila'nın tüllerini yıkadım bu arada. Böyle de serdim, açtım böyle tülleri. Hiç böyle kullanmamıştık, topluyorduk genelde. Böyle çok tatlı oldu. Ve bugün e, çamaşır yıkarken kulaklığı da atmışım makineye. Bu bir dram değil de nedir? Çok üzücü. Çok çok üzücü. Çok üzüldüm. Bunu da öyle ne yapacaksam saklıyorum. Maske zamanı. Maske zamanı. Maske, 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 maske. Maske, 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 maske zamanı. Çok güzelsin.
Yüzüne bakıyor maske gitmiş.
Evet, yüzüme bakıyor. Nasıl olmuş maske gidince suratı? Bana bak. Bana bakar mısın? Miloş'um.
Getir domatesi. Hemen kandırdın beni.
Miloş'un uyku saati geldi ve e, videoyu kapatıyoruz. Miloş gel. Bay bay yap. Bay bay. <laughs> Buraya gel. Bay bay yapar mısın? Bay bay yap. Teşekkür ederim. Bir daha yap bay bay. Çok güzelsiniz. İkiniz de. Sabah kahveleri geliyor.
Burada avokado var. Miloş acıktı, hemen Miloş'a gidiyorum. Burada ekmek kızartılıyor. Sonra üstüne avokado ve labne. Hadi gel bakalım. Miloş'un yumurtası. Ver. Kahvaltıdan sonra oyun zamanı. Açıyorum. Çiu! Geliyorum market arabasıyla bir çılgınlık. Gitti babaya. Baba arıyor, anne yakaladı. Oo. Hadi Tom'u saklıyorum. Hazır mısın? Tom çıkmış yürüyüşe. Kaçıyormuş Tom. Yürüyüşteymiş. Oo, gitmiş gitmiş Tom. Oo, saklanmış. Hayır, hayır bulamazsın Tom'u. Hayır dedim sana. Çık oradan. Nerede? Ay! Yakaladım, yakaladım, yakaladım. Neredeymiş Tom? Tom oraya mı saklanmış? Ha? Güzel kızım. Mila, ilk uykuna çok az kaldı, farkında mısın? Hı? Hadi odana gidip uyuyalım anneciğim, olur mu? Ama dikkat et. Dikkatli in oradan. Hadi gel. Hadi gel Xiaomi'yi çalıştıralım. İn, in aşağı. Şa Xiaomi'yi. Xiaomi'ye diyoruz biz ona ama hadi gel. Koş hadi Xiaomi'yi çalıştır. Ta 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 ta. Tamam, bas, çık oradan. Bastın mı? Ne yaptın? <laughs> Söyle babana da ne yaptığını. O kadar mutlu oldu ki. <laughs> Abi ben Chrome seviyorum. Chrome da takılıyor kardeşim ya. Biz Anneler Motive Çocuklar Şahane'yi hangi Explorer'da açmıştık? Ha, bu da en sevmediğim şey, biliyor musun? Şimdi onu bulmaya çalışıyorum. Gmail geldi çünkü. Tekrar geldik mutfağa. Şimdi ne yapacağım? Saat e, üç, üçe geliyor. Miloş'un eli kulağında. O arada hemen çok hızlı bir şekilde ne yapacağımı, ne yemek yapacağımı belirleyip malzemeleri çıkartmam lazım. Çünkü Miloş uyandıktan sonra onunla ilgilenme faslı başlayacak. Sonra onunla oyun oynayacağız, onunla ilgileneceğiz. Ya Sinan ya ben birimizden birimiz mutfağa girip yemeği yapacağız. Ee, birimiz de onunla oynamaya devam edeceğiz. Ama büyük ihtimalle bugün ben girerim. Çünkü fasulye yapmayı <laughs> planlıyoruz. Ee, Sinan fasulye yapabilir mi? Bilmiyorum. O nedenle galiba bugün yemeği ben yapacağım. Hemen malzemeleri çıkaralım.
Ve Miloş uyandı. Fasulyeyi baba yapmaya karar verdi. Anne de çorba ve pilavı yapacak. Hı? Ya kim yemek yapıyorsa ona gidiyor çocuk. Mila beni yakalayamaz. Bye bye.
Tekerlek bak, anne kaçıyor bak.
Bye bye. Beni yakalayamazsın. Tata. Bye bye. Kargo gelmiş, kimse yaklaşmıyor <laughs> kargoya. Mila bye bye. Kaçalım, kaçalım, saklandım. Mila beni bulamaz ki. Her şeyi dağıtıyor ya, her şeyi. Günün ikinci aktivitesi geliyor. Boya yapacağız şimdi. Her şeyi dağıtmayı neden bu kadar çok seviyor siz bebekler? Ha, özellikle böyle hepsi dışarıda olsun değil mi her şey? Hı? Hadi bakalım. O zaman boyama zamanı başlasın. Yuhuu!
Ondan sonra etler mi koyuyor?
Evet, soğandan sonra etler konuyor. Sonra salça, sonra fasulyeler. Baba yemek yapıyor. Yaşasın yemek yemek. Biz çok severiz yemek yemeyi. Şöyle yere otursam olur mu? Kendi eşyalarını oturtturmadın. Hı? Sen de mi yere <laughs> oturacaksın? Sana inanamıyorum. O kadar güzelsin ki. Bravo. Yaslanıyor musun arkana? Aferin kızıma. Keşke sabah ıspanaklı yumurtanı bitirseydin, değil mi? Daha tok tutardı seni. Daha iyi hissedebilirdin bence. Evet, şurada bir çocuk <laughs> geldi koşa koşa. Ee, yemeği yedik. Yemek faslımız bitti. Mutfak derli topluyor. Çok dağılmadı neyse ki. Oraları bir tekrar güzelce sildim. Ee, yemeği bitirdik dediğim gibi. Mutfağım derli toplu. Her şey olması gerektiği gibi çok güzel, çok akışında bir gün oldu gerçekten. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. <laughs> Böyle onu bu şekilde kapatıyorum o zaman. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.